Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda yine Car Parking'deyiz. Bu videomuzda arkamda görmüş olduğunuz Tokat Yıldızı skinli otobüs ile şehirler arası otobüsçülük yapacağız. Hadi isterseniz başlayalım. Öncelikle şöyle eski kamera fotoğrafımızı çektik. Şöyle bir çıkalım, otobüsümüze binelim ve yolumuza çıkalım. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Hemen telefondan kendimize bir rota seçelim. Evet, otobüsçülük. Heh. Ne tarafa doğru gitsek bilemedim. Tamam, bu yol iyiymiş. Başlat diyelim. Evet, yolcularımızı ilk olarak bu duraktan mı alacağız? Aynen, bu duraktan alacağız. Aracımızı çalıştıralım. Evet. İleri alalım. Evet. Otobüsü çevirmemiz lazım. Kaza yapmadan yavaşça çevirelim. Evet, şöyle. Dayı bir dur. Bir dur. Bir dur. Hoppa. Evet, kapılarımızı açalım. Yolcularımız binsin. Evet, yolcularımız bindi. Kapıları kapatabiliriz. Vitesi geri takalım. Dörtlülerimizi yakıp geri geri çıkalım. Tamam. Güzel. Şöyle iç kameraya geçelim ki otobüsü çok rahat bir şekilde sürelim. Evet, yolculuğumuz başladı. Evet, hızlıca gidelim. Ben zaten buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok kısa bir video ile karşınızdayım bu sefer. Uzun bir videoyu çekmeyeceğim. Hem sizi sıkmamak için hem de e, nasıl desem çok uzun video çekmeyi sevmiyorum. Ben kısa videolar daha çok hoşuma gidiyor. Evet, isterseniz yavaştan hızlandıralım.
Merak etme, aklımda senle geçirdiğim anılarım var. Seni beklediğim bu yollar her zaman.
Evet, bir sonraki durağımıza geldik ama burada bir trafik sıkışması var. Dayı hızlı gidersen sevinirim. Evet, niye kalkamadık? İstop mu etti araba? Anlamadım. Evet, kornaya basacağız derken <laughs> arabayı stop ettirdik. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Evet, dört yolcu alıyoruz buradan. Dördünü de aldık. Kapıyı kapatalım ve yola çıkalım. Evet, Ford Mustang dayı.
Biraz güzel. Evet, tekrardan videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar.
Merak etme aklımda. Senle geçirdiğim anılarım var. Seni beklediğim bu yollar her zaman aklımdalar. O gülüşlerin, bakışların, senle geçirdiğim anılarım.
Allah dayı ne diyorsun? Dayı ne diyorsun? Niye ters yoldan geliyorsun ya? Kafayı mı yedin dayı? Evet, bazen böyle aksaklıklar oluyor. Dayı ters yoldan geldi. Anlamadım. Normalde ne oluyor oğlum? Bu dayılar niye ters yoldan geliyor onu anlamadım. Oyunda hata var sanırım. Normalde bura gidiş. Ama dayılar niyeyse geliyor, çözemedim. Anlayamadım yani. Dayılar niye geliyorsunuz dayılar? Karşıdan gelmeye utanmıyorsunuz mu dayılar? Karşıdan niye geliyorsunuz? Ha, burada yol ayrımı, ayrımı varmış. Burada geliş gidişmiş. Tamam, yolu karıştırmayalım. Şimdi direkt devam edeceğiz. Allah, ne oluyor lan? Direksiyon kendi kendine sağa kırıldı. Şaka gibi. Evet, biraz kastı sanırım orada, anlamadım. Direksiyon kendi kendine sağa kırdı. Yapacak bir şey yok. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Yolda e, oyundaki arabaları görmek gayet güzel. Videoyu tekrardan hızlandıracağım. Oradaki de dayı yüzünden bu tekrardan ak normale de döndürdüm. Şimdi hızlandırıyorum. Evet, saçma sapan bir sollamayla hızlandırıyorum. Evet, ışığımızı da yakalım. Artık hızlandıralım. Evet, hızlandıracakken kar yağışını gördüm. Hızlandırmaya gönlüm ver vermedi. Car Parking'deki bu kar, kar haritası gerçekten güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. Ee, şöyle yavaşlayalım. Işığı kapatmaya gerek var mı? Kapatak ya. Boşa elektrik harcamasın. Şöyle sinyalimizi verelim. Keşke içerideki sinyal lambası da çalışsaymış. Neyse, zamanla eklenir. Şimdi yavaşça şöyle bir dönelim. Dayı ne diyorsun yolun ortasında ya? Dayı ne diyorsun Allah aşkına ya? Şöyle duralım. Evet. Kapıyı kapattık. Rotayı tamamladık arkadaşlar. Şöyle malikaneye doğru gidelim. Siz taşıdığınız yedi yolcu taşımışız. Evet, buradan dönebilecek miyim? Hiç para cezası al- almamışız. kırk dokuz bin lira da buradan aldık.
Evet, şuradan bir dönelim. Evet, doğruluğumuz falan diyor lan, ne diyorsun? Tahi ezdik lan. Evet, şöyle bir bizim klasik malikanemize gidelim. Ve videomuzu orada bitirelim. Evet, burada bir drift çekeceğim. İnşallah çekebilirim. Evet, tuhaf bir drift şekli oldu ama olsun. Şöyle geri. Gel. Geri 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 hops. Şu evin şu garajına park edeceğiz. Evet. Şöyle stop edelim. Kapıyı da açalım ve inelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.